Situation, this is the creation. Değil mi? Şimdi arkadaşlar. Ne be. <laughs> Bak şimdi. Ne diyecektik biz? Xbox'ta Game Pass işte oluyor ya hani Xbox Store Play, Play, PC Play, Play, PC'de Xbox Store uygulamasını ilk önce sıfırlayın eğer Starfield indiremediyseniz. Bazı bilgisayarlar 30 GB Plus'ı, ya 30 GB artıyı indiremeyebiliyor. Yeni de olsa, sıfır da olsa genelde toplama bilgisayarlarda oluyor bu. Ama dediğim şey o. Sistem gereksinimlerini karşıladığından emin olun. 16 GB RAM. Starfield'de minimum 16 GB. GeForce 1070 Ti en düşük minimumu. GeForce 1070 Ti işletim sistemi Starfield'in minimum gereksinimleri Xbox Store'da yazan. Sizin yüklemeniz gereken şey, yani sizin bilgisayarınızın olması gereken şey onun GeForce G-Core olmuyor bu. G-Core bir altı mıydı bir üstü müydü acaba? GTX bir üstü, G-Core bir altı olması lazım. Biraz düşüyor. Ama GeForce 1070 Ti'den artık yüksekse o zaman sıkıntı olmaz. RTX filan bunlar artı şeyler tabii ki. Onlarda da RTX var, ayrı şey. Minimumda RTX var. Her habere inanmayın. Mesela Xbox Store'daki yazana inanın. Bakın siz fazla şey yapmayın. Maksimum zaten GTX mi öyle bir şey. GTX GeForce mu öyle bir şey yani. 60-70 mi öyle bir şey. 1070 Ti minimum 60-70 filan GeForce GTX for neyse <laughs> o da en yükseği. Bunları yaptığınız vakit bir de şey yapacaksınız işte, görev yöneticisi kısmına gireceksiniz. Onu yönetici olarak çalıştıra basacaksınız. Oraya da DLL setup filan, onun kodu var işte uzun, onu şimdi ezberleyemedik. Ne onu ezberleyeceğiz. Onu yazacaksınız. Sağ klikle şey, kopyalayacaksınız yazıyı. Sağ klikle basacaksınız. Sağ klikle geldiğinizde yönetici komutu sistemine neyse sağ klik oraya yapıştıracak direkt. Direkt sadece sağ klik basacaksın, yapıştıracak o. Sonra enter'a basacaksın. Ardından bir daha kod var. Onu da yazacaksın. Onu da yapıştıracaksın. O da olmazsa da bak sırayla anlatıyorum bak. Görev yöneticisine gireceksin gene. Oradan nasıl söyleyeyim, uygulama ayarlarına gireceksin. Yani sistem ayarlarına gireceksin. Görev yöneticisi değil, sistem ayarlarına gireceksin. Oradan uygulama ayarlarına gireceksin. Xbox Store'u bulacaksın. Geçmiş düzenleme seçenekleri ayarlarına gireceksin. Oradan da ne yapacaksın?
Onar var ya, Xbox Store onar, sıfırla veya da durumunu sonlandır filan. Xbox Gaming Service şey, onları açacaksın filan. Onları kapalıysa açacaksın. Sıfırla kapatacaksın, yeniden açacaksın bilgisayarı. Sonracığıma engelleyen bir program varsa onları kapatacaksın. Steam filan aynı anda Steam filan çalıştırmayın. Steam filan silin, Xbox rahat çalışsın. Hafıza alanını açacaksın Xbox şey oyuncu Starfield için. Standart sürümünü Game Pass'te yayınlıyor. 117 GB toplam. Bir de en önemli şeyi yapmayı unutmayın. Şunu söyleyeyim. Bunu yaptım ve çalışıyor şu an. Şıkır şıkır iniyor. İnternetiniz kotasız olacak. Ve internetiniz kotasız olacak. İndirdiğiniz oyun, nasıl söyleyeyim bunu? 5 50 megabit, 5 megabit olsa da yetiyor da yerel disk D'de internet kotasını yerel disk D'de kotasız seçeneğini belirleyeceksiniz. Yani gelişmiş ayarlara girdikten sonra sürücüler kısmında yerel disk D'nin sürücülerine gireceksiniz. Kotayı kaldır diyeceksiniz. Kotasız full yapacaksınız. Onu da ayara getireceksiniz. İnternet ağında eşit ayarı. O kota zaten ona engel oluyor. Şimdi bak şakır şakır iniyor bak. Şimdi şakır şakır iniyor. Bak. Şakır şakır iniyor. Hiçbir aksaklık yok. Bunu yaptığınız vakit olay bitiyor. Yani hani şurada diyordu ya hani 0087E 00 bilmem ne hatası veriyor. X hatası X008 cart hatası veriyordu. Sonu F ile bitiyor. 4 tane sıfırla bitiyor sonu. Bu hatayı vermemesi için yapacaksınız zaten. Ondan sonra rahat rahat oynarsın. Ama şey Xbox'taki Xbox ağının dolu olmaması lazım. Xbox cihazın hafızasının dolu olmaması lazım. Ağının özellikle dolu olmaması lazım. Bu çok önemli. En az %50'nin altında boş alan olacak. %50'nin üstünde boş alan olacak. Bir de uyku modunu almayın şeyde indirirken bilgisayarı. En az 5 saat en yüksek uyku süresi moduna geçme süresini ayarlayın. X ekranı da aynı şekilde. Ve rica etsem başka hiçbir şeye girmeyin. İnternette kullanmamaya çalışın bu oyun inerken. Kotanızı internet kalitenize bağlı olarak kotasız zaten kotasız ayarladıysanız veya harici diski, yerel disk D'yi ve seçeneklerde ayarlar kısmından her iki şeysinin de yerel disk D'yi açın. C klasörünü kopyalamayın. Bilgisayarınızı çökertirsiniz. Ağır oyundur bunlar. Bu. Her şeyde yerel disk D sürücüsünde sıkıntı varsa onu onara diyeceksiniz, sıfırla diyeceksiniz filan. Böyle yapacaksınız. Hadi hoşçakalın.